Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. PowerPoint olmadan slide ya da sunum nasıl hazırlanır? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Chrome'dan Canva'yı açıyoruz. Eğer daha önceden giriş yapmadıysanız mail adresinizle giriş yapabilirsiniz. Buradan PowerPoint şablonu yazıp arattığımızda gördüğünüz gibi hazır şablonlar açılıyor. Pro yazanlar ücretli ama diğerleri ücretsiz. Mesela şöyle bir şablon açalım. Devamı burada. Buradan istediğiniz her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunu da sarı yapalım. Yine başlık olarak da ilginç bilgiler yazdık. Eğer buradaki yazının rengini değiştirmek istiyorsanız onu da buradan yapabilirsiniz. Yine yazının her halini buradan değiştirebilirsiniz. Sayfa iki dedik. Buradan yeni bir resim. Mesela buraya daha önceden yüklemiş olduğumuz fotoğrafları atabiliriz. Yine şöyle bir fotoğraf atalım. Bu fotoğrafımızın kenarlarını bu şekilde oynayabiliyoruz. Fotoğrafı istediğiniz ölçüye getirebiliyorsunuz. Şimdi bu sayfamız bu şekilde hazır diyelim. Paylaş dedik. İndir diyoruz. Buradan isterseniz P D F olarak, isterseniz video dönüştürerek ya da resim olarak indirebilirsiniz.
Hemen boş bir sunum oluştur diyelim. Ölçülerimiz bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Tasarımı tıkladığımız zaman bebek yazalım. Bebekle ilgili gördüğünüz gibi slaytlar hemen açılıyor. Yani her şey hazır. İstediğiniz her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Bileşenlerden mesela şöyle bir yazımızın altına bir arka plan koyalım. Gördüğünüz gibi her türlü değişiklik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüklemelerden yine bir fotoğraf aldık. Bu şekilde yine çizimler ve benzeri gibi her şeyi buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.